Uyarı: Bu podcast herhangi bir belgesel niteliği taşımamaktadır. Tamamen doğaçlama bir şekilde söyleşi tarzında kaydedilmiştir. Görüntü de bulunacaktır. İzleyebilirsiniz. İyi seyirler.
Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой.
Selamlar Sapiensler. Bugünkü konumuz Rusya. Rusya nasıl işgal edilebilir ve tarihte neden döneminin en güçlü orduları tarafı, en büyük devletleri tarafından işgal edilemedi? Bu konu için dört büyük işgal girişimini konu alacağız. Bunlardan iki tanesi başarılı, iki tanesi başarısız. Şimdi öncelikle Vikingler var. Vikingler aslında Rusya Rusya olmadan önce böyle bir girişimde bulunuyor. Yani Rus toprakları ama içinde erken Slavlar yaşıyor. Henüz Rus diyebileceğimiz bir kavim yok içerilerinde. Zaten onu Vikingler oluşturuyor. Yani Vikingler bölgeye ticaret tam şeyden Baltık Denizi'nden bölgeye ticaret ve fetih için girdikleri zaman bölgeye rahatça Baltık Denizi'nden Rusya'nın içlerine bağlanan nehirler aracılığıyla yayılıyorlar. Bu bölgelere yağmalıyorlar, ticaret şeyleri kuruyorlar, ticaret üsleri kuruyorlar. Burada ciddi bir etki sahibi oluyorlar ve bölge halkıyla karışmaya başlıyorlar. Vikinglerle bölge halkı olan Slavlar arasında karışan ve ortaya çıkan melez halk da genel olarak Rusla, bugünkü Rusları oluşturuyor. Hatta bunun için ilk bölge Novgorod şehri kuzeyde bir Rus şehridir. Oranın kralı olan Oleg, evet bir Viking ismi. Bölgede ilk Rus krallığını kuruyor. Hatta onun kavmine de Rus deniyor yanlış hatırlamıyorsam. Buralar dediğim gibi çok hızlı geçiyorum. Çünkü asıl anlatmak istediğim konu burada değil. Hatam varsa affola. Bundan sonrasında Novgorod prensi olan Rurik güneye inerek Kiev şehrini ele geçirmesiyle Kiev Rus Knezliğini kuruyor. Bu da zaten ilk Rus devleti olarak geçer aslında. Hani genel olarak bütün Rusları birleştiren büyük bir devlet olarak. Daha sonra işte burada ikinci aktöre geliyoruz buradan da. Kiev Knezliği Rusya bölgesinin büyük kısmını elinde tutup yüzyıllarca giderken Moğollar geliyor. Moğollar Kiev Knezliği'nin topraklarına çöktükten sonra da o dönemde Moğolların zaten bu konuda çok büyük bir avantajları var. Burada hatta ilk olarak Moğolları bence konu alabiliriz. Çünkü Vikingler zaten Rusya'nın oluşumunda önemliyken Moğollar Rusya'yı tam da Rusya'nın büyük kısmını ele geçirmeye Elinde tutan bir Kiev Knezliği varken, yani büyük bir Rus devleti varken, bir imparatorluk neredeyse. Onları işgal eden ve kolayca işgal eden tek kuvvet. Burada Moğolların önemli şurada, Moğol orduları mükemmel bir lojistik ve hız sistemine sahip. Yani bir Moğol ordusu merkezden destek almadan, herhangi bir ikmal almadan yıllarca özerk bir şekilde savaşabilir muhtemelen. Yani insan ve silah olarak ok falan filan gibi bir şeyleri temin edebildiği sürece, insan da merkezden geldiği sürece bir Moğol ordusunun erzağa gerçekten ihtiyacı yok. Yani çünkü ortalama olarak bir Moğol askerinin iki adet atı var ve bütün askerler bir at üstünde gidiyorlar. Ve bu atlar bozkır atı. Yani Avrupa'daki atlar gibi özel olarak samanla beslenmelerine gerek yok. Kendileri sadece yerde otlayarak yaşayabiliyorlar ve bu otlayarak bütün besin ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar. Moğol askerleri de kendi besin ihtiyaçlarını atlardan, yani atların etinden, kendi su ihtiyaçlarını, sıvı ihtiyaçlarını da atların kanından karşılayabiliyor. Yani böyle bir durumda ordu gerçekten herhangi bir ikmale ihtiyacı olmuyor. Özellikle çok hızlı hareket ettikleri için herhangi bir ikmale ihtiyacı olmamaları ve piyade bulundurmamalarından dolayı da çok hızlı hareket ederek kolayca çok geniş alanları yağmalayabiliyorlar. Bu çok önemli bir nokta çünkü aynı zamanda da erzağını zaten yağmadan çıkartabiliyor. Böylece zaten bölgedeki Kiev Rus ordularını yeniyorlar. Öbür Macar Krallığı gibi başka önemli krallıkların ordularını yeniyorlar ve bölgeye hakim oluyorlar. O dönemde Moğol ordularını sanılandan çok daha büyük zannediliyor. Çünkü 30 bin kişilik bir Moğol ordusu şeyde cirit atarken Batı Rusya'da, yani Doğu Avrupa'da cirit atarken o kadar hızlı hareket ediyor ki kaynaklara şey olarak geçiliyor. Yani kaynaklarda çok fazla Rus ay çok fazla Moğol ordusu var diye geçiliyor. Çünkü Moğol ordusu bir kuzeyde rapor ediliyor, bir güneyde rapor ediliyor, başka bir noktada rapor ediliyor. Çünkü çok hızlı hareket ediyor ve ciddi anlamda Avrupalılar bu ordunun çok fazla parçaya bölünmüş olduğunu düşünüyor. Yani çok fazla Moğol ordusunun bölgede bulunduğunu düşünüyorlar bu hızdan dolayı. Neyse, önemli olan kısımlar bundan son devamında bölge Moğol İmparatorluğu parçalandıkça Altın Orda Devleti'nin güdümüne giriyor. Altın Orda Devleti de zaten Moğolistan'ın parçalandıktan sonra ortaya çıkan dört büyük hanlıktan bir tanesi. Bizzat Cengiz Han'ın oğullarından biri tarafından kuruluyor. Bu Altın Orda Devleti de Rus bölgelerinde ona bağlı özerk Rus prenslikleri var. Bunlardan en önemlisi de Moskova Knezi ya da Moskova Prens. Bu Moskova Prensi yavaş yavaş eski Kiev Rus topraklarını yiyor. Aynı zamanda güneyde de bir Litvanya Krallığı var. O Litvanya Krallığı da bu Kiev Rus topraklarının yarısına sahip yaklaşık. Günümüzde Rusya olmayan bütün bölge, yani Ukrayna, Belarus, Litvanya gibi toprak bölgelere sahip günümüzdeki. Bu Moskova Knezliği güç kazanmaya devam ettikçe Pardon, bugün biraz hasta gibiyim. Bu Moskova Knezliği bölgede güç kazanmaya devam ettikçe en sonunda da Altın Orda Devleti'ne isyan edip günümüz Rusya'nın adımlarını atıyor. İlk adımlarını atıyor. 4. Ivan liderliğinde de artık Rus Çarlığı kuruluyor. Kendini ilk kez Çar olarak isimlendiriyor. 4. Ivan ya da Deli Ivan diye biz Korkunç Ivan diyor. Deli Petro vardı ama bu Türk kaynaklarında Korkunç Ivan diye geçiyor ki İngilizce kaynaklarda da öyle. Ivan the Terrible falan diye geçiyor. Bu arkadaş ülkeyi <laughs> kurduktan sonra bayağı bir Oprichina denilen bir gizli örgüt kuruyor. Ajan örgütü aslında. Ve bununla da bütün feodal lordları merkezi bir yönetime bağlıyor. Bu istihbarat servisi ve gizli polis teşkilatıyla. Ve kendine Çar unvanı veriyor. Çar unvanı çok önemli. Çünkü Çar kelimesi Sezar'dan gelir. Yani imparator ama Roma imparatoru anlamında bir ünvan veriyor. Bu da zaten o dönemde İstanbul düştükten sonra, daha doğrusu fethedildikten sonra oradan kaçan Bizans soyluları, Doğu Roma soylularıyla yaptığı bazı evliliklerden dolayı, yapılan bazı şeylerden dolayı kendine şey ünvanını geçiriyor. Kendi Roma'nın varisi olarak 3. Roma olarak görmeye başlıyor. Özellikle Ortodoks inancından dolayı. Ama yani Roma'nın resmi bir dini yok. O zaten Osmanlı'yı 3. Roma yapan en önemli nokta ben. Roma'nın belli bir dini yok. Pagandı, sonra Hristiyan oldu. Yani o nedenle Osmanlı'nın mesela Müslüman olması 3. Roma şeyinde bulunmasını, 3. Roma iddiasını herhangi bir etki yaratmıyor, bozmuyor bana sorarsanız. Evet, devamında Ruslar çok genişlemeye başlıyorlar. Rus Çarlığı genişlemeye başlıyor. Bir Büyük Kuzey Savaşı'na kadar bu devam ediyor. Büyük Kuzey Savaşı'nda İsviçre yok İsveç ordusundan, İsviçre değil, İsveç ordusundan büyük yenilgiler tadıyorlar. Ama en sonunda İsveç Kralı Karl'ı yenmeleriyle, ki bizde Demirbaş Karl olarak bilinir. Nedenine geleceğim. O dönemde en önemli Rus çarı Deli Petro, ki biz ona sadece Deli diyoruz. Bütün dünya Peter the Great yani Büyük Petro diyor. Ki savaşın devamında bir Prut Muharebesi yaşanıyor. Prut Muharebesi çok önemli çünkü bütün Çarı ve ordusu, Çar ve ordusu ailesiyle birlikte Osmanlı ordusu tarafından çembere alınıyor ve yok olma tehlikesiyle karşılaşıyor. İşte bu çok şaibelidir bundan sonra. Çok tartışmalı bir durumdur çünkü bir kısım diyor ki işte o da orduyu yöneten paşa çok sağlam rüşvet aldı Ruslar tarafından ve o yüzden anlaşma imzaladı. Öbürleri diyor ki işte Yeniçeriler isyan çıkarmak üzereydi. Yeniçeriler artık sefere devam etmeyeceği için anlaşmayı imzaladı.
Paşa. Paşanın adını hatırlamıyorum. Bakabilirsiniz. Büyük Kuzey Savaşı. Prut Muharebesi diye. Bu anlaşma sonucunda da Azov şehri, Azov Kalesi geri veriliyor Osmanlı'ya. Ancak yani çok daha büyük şeyler alınabilecekken, Rusya çökertilebilecekken böyle bir durum oluyor. O yüzden oldukça tartışmalıdır. Evet, devamında Napolyon Bonaparte.